Merhaba.
Merhaba. <laughs> Yeni video ile karşınızdayız arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bir önceki videomuzda Türkiye'den çıkış yaptık. Yunanistan sınırlarına girdik. Yunanistan'da ilk gecemizi nerede geçirdik?
Kavala'da geçirdik.
Kavala'da geçirdik. Biraz bazı ufak tefek sorunlar yaşadık. <laughs> Oradaki otoparkçı arkadaşlar. Ee, ardından aynen otopark mafyasına rastladık.
Otopark mafyasına rastladık. <laughs>
Ardından Selanik'e gittik. Atamızın evini ziyaret ettik. Ve şimdi e, gemiye bineceğimiz yerin yaklaşık yüz elli kilometre ilerisindeyiz. Şimdi bir yüz elli kilometre kadar yolumuz var. Ardından gemiye gideceğimiz, bineceğimiz yere varacağız, Igoumenitsa'ya. E, şimdi yavaştan yola çıkalım. Dün akşam biliyorsunuz burada kalmıştık. E, burası bir benzinlik aslında ama gördüğünüz gibi bazı karavanlar da var. Burada kalmak serbestmiş. Ayrıca işte tuvalet imkanından, su imkanından vesaire faydalanabildik. Ee, şimdi yola çıkalım, tekrar devam edelim. İlerleyen zamanlardaki videoları zaten göreceksiniz. Hadi görüşürüz, bay bay. Meşhur Igoumenitsa'ya geldik. <laughs> Hello. <laughs> Şimdi check-in için soracağız ama biraz erken olabilir. Çünkü erken gelmiş olduk. Akşam yedi buçukta. Şu an saat kaç Merve?
Ay, saat de takmıyorum ki.
Dört buçuk. Dört buçuk falan galiba. Gel buradan girelim.
Saat üç.
üç mü? Oo, daha da erkenmiş.
Evet, bayağı erken geldi.
Oo, body temperature. Böyle. Ve işte bizim ANEK Lines orada.
Şimdi anladım. Beşte gel dedi. Beşte gir.
<laughs> beş, beş buçuk gibi girebilirsiniz.
Ha, aynen.
Şimdi biletlerimizi aldık. Ee, kadın dedi ki şimdi arabayı içeri koyacakmışız. Sağda, ama sen ve şoför dedi sadece girecek dedi. Yani sen derken beni kastetti ve araçla birlikte iki yüz metre ileriden sağa gireceksin dedi. Yolcu olarak sen dedi biletinle birlikte şuradan içeri gireceksin dedi. Şimdi önce seni bir sokalım bence.
Şimdi mi?
E şimdi girelim, e, arabayı koyalım, bırakalım oraya, park edelim. Ondan sonra tekrar çıkarız, bir market falan uğrarız orada.
Aa.
Okey.
Tamam.
Tamam. Önce bir markete uğrayalım. Arabayı oraya koymadan önce. Ama evraklarımızı da tut bakayım kamerayı.
Tutayım. Hadi bakalım.
Tut bakayım kamerayı. Biletini buraya bıraktım. Bak bu da Ankara'ya gideceğimizi gösteren.
Onu öyle öne mi koyuyorsun?
Hı hı. Orada duruyor. Motorda da öne koyarsın onu.
Ha. İyi, hadi bakalım şimdi markete.
Şimdi markete gidelim. Market hemen karşısıymış. Biz arabayla gideriz diye düşünüyoruz.
Daha iyi, boş ver. Hadi bakalım.
Ya. Klasik olarak yine bir aldım.
Bana
Zeytinlere bakın.
Çok güzel dizmişler.
<laughs> <laughs> Çikolata gibi zeytin satıyorlar. Tabasco üç yüz kırk, üç kırk beş burada Merve. Türkiye'den ucuz.
Ucuz mu?
Ucuz. Değil mi?
Görelim.
Aa yo, daha pahalı yani.
Bence daha pahalı olabilir.
Şaraplar nasıl? sekiz elli, on, üç doksan beş, altı elli. Yani üç ile on arasında değişen rakamlar. Biz hep şarap çekiyoruz. Başka hiçbir şey çektik yok. Yumurta ne kadar acaba? Burada yumurtaya Yunanistan Selanik'te bakmıştım. Manyak bir para. Yani tanesi bir küsür euroya falan geliyordu.
Burada yok.
Merve ile yollarımız ayrıldı bu noktada. O şimdi e, yaya yolundan biniş yapacak. Ben de karavanlar için sıraya girdim. Bir sürü karavan sıra olduk. Şimdi karavanları önden alacaklar demek ki. Ardından gemiye binip araçları bindirip ineriz yerlerde. Sınırda tabii tırlar da var. Tırlardan önce böyle kontrol yapıyorlar. İçini açıp kapaklarına bakıyorlar. Bir yandan da diğer insanlar da böyle bekliyor. Aynı zamanda arkamda böyle bir sürü karavan var. Buradan sınırdan geçer geçmez Merve'yi alacağız. Oradan gemiye bineceğiz. Şimdi girdik sınırdan. Aslında Yunanistan'ı terk etmiş durumdayız. Bakalım Mervik nerede? Dalga geçiyorum onunla. Seni görmeyip devam edersem takılırım ya. Orada bizimkisi. <laughs> Geldi buldu gene beni. <laughs> Gel bakalım.
Buradan bineceğim.
<laughs> Gene buldun beni.
Yine buldum. Her yerde bulurum.
<laughs> Şimdi gemimize binelim hadi. Bak gemimiz de orada. Şu ileriki gemi. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Şimdi bizi sıramızdan çıkarttılar. En öne koydular ilginç bir şekilde.
I show.
Evet, şimdi giriyoruz. Bakalım Furkan nereye park edecek? Tamam. Nereye?
Sorry, this way or this way?
İnşallah iyi bir yere götürürsünüz bak. Ya senin bizim çarpacağımızı falan sanıyorum. Hayaller hayatlar ya. Şurada olmak istiyordum. Esin istiyordu. Ya bütün karavanları öyle dizmişler ileride.
Dur bakalım.
Biz Türküz diye yapıyorlar bunu bize.
Hep bunlar Türküz. <laughs>
Böyle tam ortada kaldık. Tam ortada kaldık.
Evet. Konumuzu ben size göstereyim. Bak arkamda tır var.
Ha?
Böyle bölge olarak buradayız. Neden? Yerleştik yerimize gemide. Böyle. Biz biraz büyük müyüz neyiz artık bilmiyorum. Ondan dolayı birazcık bizi böyle tırların yanına koydular. Burada da Merve var.
Ben şimdi kapatıyorum, görüşürüz.
Ne yapacaksın?
Kapatıyorum, görüşürüz.
Ne yapacaksın içeri girip?
Tuvalete gir.
Tuvalete girecek. Ya abi bütün herkes orada, bizi niye buraya attılar ben anlamadım. Hep bunlar Türküz diyorlar arkadaşlar. <laughs>
Ne?
Karavanımızı terk edeceğiz. Ama Merve'nin çok büyük bir problemi var.
Evet.
Nedir hayatım problemin?
Tırnağım kırıldı.
Tırnağı kırıldı ya kızın. Tırnağı kırıldı. Nereden geçeceğiz lan biz?
Önemli abi, ne yapıyorsun?
<laughs> Tırnağı kırılmış. Çok.
Ama her tatil tırnağım kırılıyor ya.
Evet.
Uzatıyorum uzatıyorum, ne güzel oje süreceğim.
Demek ki neymiş? Tatile tırnak uzatmayacaksın. Keserek geleceksin. Değil mi?
Kesmiştim kırıldığı için yine kırıldı. Kesikken kırıldı etime kadar. Uy.
İyi. Gel gel buradan. Buradan nasıl geçeceğiz bakalım. Hı. Buradan yukarı çıkalım. Geldik buraya. Neredeydik? Bir dakika dur bakalım. Aa, köpecik. Yukarıda havuz var. Bakalım. Havuz açık mı? Resmen.
Ay, güneş gözlüğümü almadım.
Merve'nin tırnağı kırıldı. Güneş gözlüğü yok. Gerçekten çok büyük problemlerimiz var ya.
Tırnağı kırık.
Oo Merve. Atlayacağım havuza.
Atlarım kız.
Zıpla.
Burada güneşleri.
Şimdi birazcık gemi turu yapalım. Herkes burada para verip bira içiyor.
Bizim mini barımız çok sağlam.
Abi biz mini barı fullledik arkadaşlar. Mini bar derken bayağı büyük bir bar. Peki etrafta neler var? Ha, öyle. Gel içeri girelim. Oo Merve. Seversin. Kasino.
Neyi severim be, hiç girmedim ben kızım.
<laughs> Girersin artık. <laughs>
Ben on altı saat buradayım.
on altı saat sen zaman nasıl geçtiğini anlamazsın artık.
Anlamam.
Mağaza da var Merveciğim.
Burada da alışverişteyim. Kumardan kazandığım paraları burada yiyeceğim.
<laughs> Öyle fuller alırsın. Gemi daha açılmamış mı acaba?
Ay burada otursak serin böyle serin efil efil.
Serin serin değil mi?
Bak burası da bütün kamyoncu, aşağıdaki o tırcı kamyoncu abilerimizin takıldığı yer. Bunlar burada oturuyor. Biz de normalde motorla gelirken arkadaşlar ee, sürekli buralarda kalıyorduk.
Aşkım çiğ börek var. Çiğ börek. Çiğ börek.
Ha, çi börek değil o ya. Güzel bir şey değil. Ben yedim ondan daha önce.
Çiğ börek. Kabarık çiğ.
Bak bunlar hep tırcı abiler. Mesela kırmızı tişörtlü olan bizim arabanın yanındaki tırcı. Burası restoran Merveciğim.
Otel gibi ya. Güzel. Bayağı.
Ha, hiç beklemiyordun değil mi böyle bir?
Hiç beklemiyordum, çok sersefil bir şey. <laughs> Bekliyordum.
Bu restoranda günde üç öğün yemek çıkıyor.
Sen benim restorana gel akşam.
Akşam senin restorana geleceğiz, bakalım ne yapacaksın?
Çok güzel bir menü var.
Ne menüde ne var?
Ne istersen.
Makarna.
Makarna ama neli?
Neli ama neli.
Ton balıklı.
Ton balık. Ey, çok fena. Ne var orada?
Ne var?
Niye baktın?
<laughs> Baktım sadece.
<laughs> Allah Allah. Elinde de bireyle geziyorsun, hiç utanmıyorsun ha.
Şunlar döner koltuk galiba.
Ulan aşağıda bizim de koltuklarımız dönüyor. Niye biz <laughs> bizim karavanımızın koltukları da dönüyor?
Ama denize dönmüyor.
Böyle oturup <laughs> otur, ben gidiyorum, hadi bay bay.
<laughs> Denize dön.
<laughs> Burası da geminin ön kısmı. Amcalarımız gelmiş. Hello. Burası da geminin önü. Bakınız geminin önü. Değil mi?
Oraya çıkalım.
Orada Titanic yapar mıyız? Bir de Titanic, Titanic'imiz var mı?
Ben kesin düşerim.
<laughs> Çok sessiz bir ortam var. İnsanları rahatsız edeceğim diye korkuyorum. İnternet var, internet var bu arada. Ee, gemide bakalım fiyatları ne kadar. Sir, can I ask a question? Uh, what is the price of the internet package?
Uh, five euros for
Five euros. For twenty-four hours. Gemide internet var bu arada. yirmi dört saatlik Wi-Fi'ye bağlanıp ee, internet paketini kullanabiliyorsunuz. E, fiyatı da beş euroymuş. Neye gülüyorsun? <laughs> Gülüyor. Neye gülüyor?
Çok güzel.
<laughs> beş euroymuş fiyatı. Ama bizim zaten benim internet paketim olduğu için şu anda çok bir ihtiyacımız yok. Ama normalde ben motorla yaptığım seyahatlerde Merveciğime bağlanmak için bu internet paketlerinden sürekli satın alıyordum.
Paraya kıydın.
O zamanlar yirmi dört saat değil de o zamanlar ne kadar biliyor musun? üç saati dört euro beş euroydu. Şimdi değiştirmişler.
Kesin üç saati bir euro.
Vallahi bile çok paraydı.
Kesin de abartıyorsundur şu an.
Aa fena. Buradan yukarı çıkılıyor mu?
Yukarı çıkalım. Nereye?
Buradan yukarı çıkınca galiba odalar var. Abi aynı Titanic. Aynı.
De vallahi aynı.
Aynı.
Mor mor burası mor.
Bak burada odalar var. Mı?
Ah.
Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Buralar daha bence dolmadı. Buralar dolduğunda şöyle oluyor. Arkadaşlar buralarda, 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 buralarda her yerde insanlar şey açıyor. Uyku tulumu. Ve yatıyorlar. Hadi gel biraz da dışarına çıkalım. Bak iki gemi yan yana aydayabilir misin dedikleri bu. Adam aydamış.
Sen benimle hiç romantizm yapma.
Evet, nasıl yapmıyorum ya? Gel bakayım. Gel aşkım.
Şöyle köşeye gidelim. <laughs> Köşe.
Gel aşkım.
Köşeye gidelim gel.
Geldik.
Havuza doğru çek.
Havuzu doğru. Boş havuzda çekeyim, hadi çek. Saat yediyi geçti. Hala daha bu kadar araç gemiye yüklenecek. Biz de geminin böyle esen gölge bir yerine konuşlandık. Böyle karavanımız ileride şurada. Merveciğim de internette bir şeyler izliyor. Ne izliyorsun hayatım? Bizim Instagram'daki şeylerimizi izliyor. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın bu arada. Babadan Motorcu yine aynı kanal. Geri geldik. Şimdi çünkü ee, birazdan kalkış yapacağız. Kalkış yapacağımız için demin durduğumuz yer e, halatların olduğu yerde. Şimdi gemiden birazcık bahsedecek olursam zaten gemiyi biraz gördünüz. Ee, onun dışında ortam böyle aslında. Hani harika bir ortam yok. Ama feribotumuzda kendimize ait bir ortamımız var aslında. Birazcık bilet fiyatlarından bahsedecek olursam ee, şöyle gidiş artı dönüş bin üç yüz euroya mal oldu bize. bin üç yüz euroya mal oldu. O da bayağı bir T L ile çarpınca maalesef yüksek bir fiyat ediyor. Ama e, normalde Sırbistan üzerinden gitsek bizim beş altı günümüzü alacak bir yolu ya da yakıtla birlikte, e, konaklamayla birlikte, yeme içmeyle birlikte e, yüksek meblağlara olacak bir e, geziyi biz böylece daha kestirmeden bitirmiş olacağız. Şimdi birazcık burada duralım. Ardından tekrar yine yukarılara çıkarız. Evet, kalkış yaptık bile. Merveciğim rüzgarda saçlarını savuruyor. Şimdi on altı saat yol gideceğiz. on altı saat sonra Ancona ineceğiz. Ancona'dan Bled Gölü'ne yani Slovenya'ya geçmeyi düşünüyoruz. Yaklaşık altı yüz altı yüz elli kilometre yolumuz var. Eğer alabilirsek tekne almayı düşünüyoruz.
<laughs>
Alamazsak Venedik'te belki mola veririz. Bilmiyorum, bakacağız. En azından bir inelim mi Ancona'ya da sonra düşünürüz.
Bir sağ salim varalım da evladım.
<laughs> Mervik demin ne oldu?
Tam burada keyifli keyifli otururken çalışanlardan biri geldi.
Ee?
Başta Yunanca bir şeyler söyledi, biz anlamadık. Sonra gidin buradan dedi. Burada kalamazsınız dedi. Ondan sonra biz de okey okey on dakikaya gidiyoruz dedik. Ama gitmedik. Tam böyle yemek yapacaktım. Furkan da buraları kapattı. Yan tarafları. Biz yemeğimizi yaptık. Yedik. Oh, karnımız doydu. Artık gidebiliriz.
<laughs>
Biz istediğimiz zaman gideriz.
Aynen öyle. Şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi aynı fiyat ama Camp on Board denilen bir paket var. Hani e, board dediği yani güvertede kamp paket diye bir şey var. Yer yok diye ben onu maalesef alamadım. Ama aynı fiyatı verip yine gemiye bindik. Yani bin üç yüz euro oydu, bin üç yüz euro da ben yine verdim. Ama ben nasıl söyleyeyim size, bak kameradan göstereyim. Bak şunun ilerisinde şurada karavanlar var. Biz de buradayız. Biz de burada kaldığımız için diyorlar ki bize burada kalamazsınız. Burada konaklama yasak. Ya kardeşim yani elli metre değil yani. Gerçekten on metre sağ tarafta karavanlar kalıyor. Ben niye kalamıyorum? Çünkü burası camp on board değil diyor. Yani mantığı yok. Diyor peki nerede kalacağım? Sen diyor güverte. Güverte nerede kalacağım diyor. Artık nerede kalırsan. Yani güvertede yerde yat diyor bana. Ya benim karavanım varken ben niye yerde yatayım? Neyse ben de ne yaptım? Kapattım abi her tarafı. Al camlar. Her taraf her taraf kapandı. İşin bir de güzel tarafı ne biliyor musun? Bak benim dört tarafımda kameralar var. Demin geldi şu arkadaş buradan böyle biri yürüdü. Buraya geldi. Benim kapımı tıklattı. Merve'ye dedim ki
Işıkları kapattı.
ışıkları kapattık, dedi ki biz yokuz. Sonra kapıyı çaldı çaldı gitti. Şimdi yemeğimizi yedik. Yani birazdan gerçekten yukarı çıkacağız mesela. Ama yatmaya geri geleceğiz yani.
Evet.
Hani niye ben gideyim yukarıda yerlerde?
Ve yan taraftaki amca da geldi.
Ha bu arada demin bak buradan izliyoruz. Bak şu karavan var ya, siyah karavan bak şuradaki.
Aa.
Geldi adam böyle gizli, zavallı adamcağız altmış yetmiş yaşlarında buradan böyle gizlice girdi karavana. Yani hani oğlum bunu salak salak hareketler yapmayın ya. Değil mi?
Bence de. Ne gerek var?
Yani gereksiz gereksiz salak salak hareketler yani.
Lütfen.
Paramızı verdik işte, daha ne istiyoruz ya? Adamcağıza bak ya. Bak bu yandaki karavan sahibi. Adam bir görevliyle karşılaşmasın diye neler yaşıyor ya. <laughs> Sanırsın Prison Break. <laughs> <laughs> Biz şimdi yukarı çıkıyoruz artık yavaştan. <laughs> Bak dediğim olay şu. Bizim karavan bak şurada sağda. Hop. Gördün mü? Abi burada ortam kop kop. Herkes karavanlarını açmış, köpeklerini salmış. Kop kop yani. Hani biz niye karavanda kalamıyoruz? Bu adamlar sandalye açıyor. Yani ne farkımız var birader? Yani gerçekten aynı fiyatı veriyoruz ya. Aynı parayı veriyoruz. Neden biz burada kalamıyoruz? Saçmalık ya. Nefret ediyorum Yunanistan'dan. Sen?
Şu an ben de sinir oldum yani.
Baksana ya. Evet, geminin içinden geçerekten güverteye çıkalım. Güvertede kendimize uygun bir yer bulalım. Güverteye geldik. Bizim meşhur havuz. Ama manzara efsane. Baksana. Acayip rüzgar var.
Evet, saçımı topladım.
Evet, kendimize uygun bir yer bulduk. Gün batımına karşı burada oturalım. Bu akşamı böyle geçireceğiz. Ardından yarın sabah uyanacağız. Muhtemelen İtalya'ya yakın bir yerlerde olacağız. Ardından İtalya'ya iniş yapacağız. İniş yaptıktan sonra otobanları kullanıp kullanmama konusunda birazcık kafamda soru işaretleri var. Çünkü İtalya otobanları gerçekten çok pahalı ama bunu düşünürken bir yandan da Yunanistan otobanlarını kullandık ister istemez, E doksanı biliyorsunuz. Hani diyorum ki acaba E doksan'la kafa kafaya mıdır? Burada birazcık deneme yanılma yoluna gideceğim. Göreceğiz. Bakalım. Günaydın. Bugün bayram. Herkese iyi bayramlar. <laughs> Herkes kalkmış, e, toparlanmış. Anladığım kadarıyla inmemize bir saat kadar falan kaldı. E, biz akşam karavanımızda uyuduk, uyandık. Şimdi yukarı çıktık, bir etrafa bakındık. E, şimdi de tekrar karavana inmeye çalışacağız ama gel deneyelim bakalım.
Buradan ineceğiz.
Bu arada dediğim gibi normalde aşağıda kalmak <laughs> yasaktı. <laughs> Adamlar kapıları kilitlemişler. Bir çıktık yukarı, bütün kapılar kilitli. Çıkamadık. Adam kapıyı açtı bize, kilitli. Öyle çıktık. Şimdi tekrar aşağı inmeyi deneyeceğiz bakalım.
Şimdi iniyoruz feribottan. Bütün gece mülteci gibi kaçak göçek yaşadık.
<laughs> Sürekli güvenliklerden kaçtık. Ama şu yukarıdaki ekran çok işimize yaradı.
Aynen ya, orada ne baktık.
Etraf gözettik.
<laughs>
Şimdi Artık İtalya'ya iniş yapıyoruz.
Diyoruz.
Bundan sonra rotamız Slovenya Bled Gölü. Biraz uzun bir yol. Ama şimdi inince rotayı ayarlayacağım, bakacağım bakalım nasıl bir durum. Gidebilir miyiz, gidemez miyiz? Öyle yani.
Şimdi Furkan tuvalet temizliği yapıyor. Gidelim bakalım. Ben galiba biraz uzakta duracağım.
Şu an biraz boktan bir. Adamlar ne güzel yer yapmış değil mi?
Evet. Şöyle. Camper V C. Çok temiz olsun, tamam mı Furkan'cığım? Tertemiz yapıyorsun. Aa bak burayı da temizliyor.
Hmm. Oraya da şimdi gri suyumuzu akıtacağız.
Hadi kolay gelsin bakayım.
Sağ ol canım. Kocaman bir tesiste durduk. Tuvaletimizi temizledik. Şimdi durmuşken burada Merve bize sağ olsun sandviç hazırlıyor.
Tostçu ablayım ben.
Tostçu abla salçalı tost yapmış. Ee, aynı zamanda Wi-Fi'ye bağlandık. Bugün de bayram. Yakınlarımızı aradık. Ailelerimizi. Bayramını kutladık. Şimdi yemek yiyelim, yolda yeriz hatta giderken. Evet, geldik zurnanın zurt dediği yere. Otobandan <laughs> çıkıyoruz bakalım.
Gidecek paracıklar.
Ya dört yüz altmış kilometre, beş saat otuz altı dakika otobanda seyahat etmenin bedeli bu kadar ağır olacak.
Ağır olacak gibi.
<laughs> Şu an korkuyorum çok. Bu arada yüz elli beş kilometremiz kaldı.
<laughs>
Ben biraz geberdim. <laughs>
İyisin, iyisin, iyisin.
İyiyim, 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 iyiyim.
Hadi koçum, hadi iyisin.
İyiyim, iyiyim, hadi bakalım.
<laughs>
Bak öndeki dayı herhalde kredi çekti, bayağı bekledik. <laughs>
Bakalım.
Buraya verebiliyoruz mu? otuz altı altmış.
Lietto. Aa, yaşasın, iyi.
İyi be. Vallahi Yunan otobanından ucuz.
Şöyle e, kırk vereyim.
Olsun. otuz altı altmış bence iyi ya.
Bence de iyi ya.
Çok sevindim. Ben altmış yetmiş falan bekliyordum o.
Sevindim. <laughs> İyi ki girmişiz.
<laughs> Hadi şimdi Slovenya'ya.
<laughs> Hadi devam. Hadi bakalım.
Bakın burası Slovenya sınırı.
Şimdi otuz kilometre falan kaldı. Bir benzin alalım. Siz de nasıl benzin alınıyor yurt dışında onu görmüş olun. Öncelikle depomuzu açalım. Kapağını açalım. Şimdi pompa ne diyor? Dizel, dizel. Ama burada kamyon işareti. Biz kamyon değiliz. O zaman budur. Şurada sıfır. Muhtemelen çekince sıfırlanacak. Evet. Geliyoruz. Pompamızı yerleştiriyoruz. Basıyoruz. Buradan da başlıyor arkadaş saymaya. Klasik bir Türk olarak tam nokta atışı doksan beş tamamlayayım derken bir miktar yakıt taşıdık. Şimdi buraya peçete koymuşlar aynı zamanda. Eh, şöyle boyayı da temizlemiş olalım şöyle. Ah. doksan dört elli euro haşırttı Blackboard. Verdik abi doksan dört ellimizi. Bir rahatladık. Bir kendimize geldik. Hala arabada Tekirdağ'dan kalma şeyler var. Bu arada yolda silecek başlığı böyle çıktı, koptu, bir şeyler oldu. Onu da böyle şeyle, bir plastik tutturma şeyle tutturdum. Slovenya çok güzel bir ülke aslında. Yemyeşil. Bakın böyle her yer yeşillik. Devamlı ağaçlık yolların arasından gidiyorsunuz. Tabii sürekli size benzinlikten çekiyoruz ama merak etmeyin, birazdan Bled Gölü'ne varacağız. Orada yanındaki kız da bana bakıyor niye çekiyorum diye. Ee, dediğim gibi otuz kilometre falan kaldı. Videonun sonunda da zaten Bled Gölü'nü görmüş olacağız.
Şimdi kamp yerini arıyoruz. Yollar çok gizemli. Hmm. Evet, kamp alanını bulduk.
Bak ileride de şeyler var.
Karavanlar da var.
Önünde de inanılmaz güzel bir plaj var değil mi göl için?
Evet, göle giriyorlardı.
Şimdi bunlar bizi içeri alacak herhalde. İçeriden sonra.
Yes.
Can we stay here?
But do you have reservation?
We, no, unfortunately we don't have.
No, we are full. We have no place.
Yeah, really? Really? Do you have any suggestion about around here?
You can go back to the camp Šovec.
Come show it.
Hayal kırıklığı.
Tüh be, burada yer yok.
Aa.
Yes.
Alırız ya.
İlla bir yerde vardır ümit ediyorum şu an. Neyse biz geri geri. <laughs> Evet, sonunda bir park yeri bulduk. Aslında kamp yeri değil ama bir sürü karavan var etrafta.
Karavan var.
Burnumuzun dibindeymiş ama biz görememişiz.
İki saat aradık orayı. İki saat değil de bir on dakika falan aradık. Ama
İlk bulduğumuz yer çok güzeldi.
çok güzeldi.
Tam gölün kıyısında böyle.
Evet, harika bir yerdi ama maalesef orada yer yok. Şu an high sezondayız, yüksek sezondayız. Her yer full. Ee, bizim bayram gibi yani onların şu anda. Her yer dolu. Ondan dolayı buraya geldik. Burası da bakmayın yani iki üç kilometre göle. Ee, yarın e, muhtemelen o taraflara gideriz.
Evet.
Oralarda yürüyüş yaparız, hatta göle gireriz. Ee, biletin de devamını bence bir sonraki videoda gösterelim.
Bilmiyorum artık onu sen <laughs> ayarlarsın.
Ondan dolayı
Burada da ücretsiz Wi-Fi ve e,
aslında ücretli olarak elektrik ve su da var.
elektrik var ama bizim ihtiyacımız yok şu an. Biz onları
Aynen, biz kendi elektrik panellerimizi üretiyoruz. Ondan dolayı gerek yok elektriğe.
park içinde ücret yok herhalde.
Herhalde kimse yok çünkü. Ya da sabah bir dan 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 kapıyı. <laughs>
Hiç sanmıyorum ama işte.
Yani bence de.
<laughs> Olursa çok şaşırırım.
Ben şimdi müsaadenizle, aynen müsaadenizle ben böyle bir e, duble viski alacağım.
Neyse çok gürültü yapmayalım. Burada insan
Artık öldüm çünkü altı yüz elli altı yüz altmış kilometre araba kullandım.
helal be aslanım ya.
Benim için bir rekordu. Bence yetti. Bu arada tekrardan iyi bayramlar herkese.
Şimdi dinlenme vakti. İyi bayramlar.
Ben de sizin adınıza Merve'ye diyeyim.
Ama siz izlediğinizde bayram geçmiş olacak.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.